Merhabalar, ben Sezen Özkalp. Bugün M U N Turkey altmış günde altmış YouTube videosu projesi kapsamında Zeynep Ağca ile birlikte J C C komiteleri ile ilgili sohbet edeceğiz. Zeynep, hoş geldin. Ee, öncelikle seni tanımak isteriz biraz.
Hoş bulduk. Tamamdır. Ee, merhaba. Ben Zeynep Ağca. P E I S G diye bir okul var Ankara'da. Sezen biliyor. Herkesin bilmesini beklemiyorum. Ee, orada on birinci sınıfa geçtim bu sene. Ee, M U N'de görmüş olabilirsiniz. Ee, online'larda hele ki zaten aynı tayfa olduğu için duymuş olabilirsiniz, görmüş olabilirsiniz. Bilmiyorsanız da merhaba. <laughs> Tanıştığım için memnun oldum.
Hoş geldin. Teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiğin için. O zaman konumuza yavaş yavaş başlayabiliriz. Ee, konumuz genel anlamıyla Joint Crisis Committee'lerle ilgili olacak. Bize biraz J C C komiteleriyle ilgili genel bilgi verebilir misin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. En iyi komite J C C'ler, özür dilerim Sezen <laughs> ama ciddi bir şeye gelirsek, şimdi Joint Crisis Committee isminin de söylediği gibi bir kriz komitesidir. Ve joint kısmı iki farklı kabine olmasından geliyor. Yani bir kriz komitesi krizle ilerliyor ama iki komite ayrı odalarda diyelim, fiziksellerde veya Zoom'da ayrı toplantılarda işliyor. Ve orada şöyle düşünün, hiç gitmediyseniz veya bilmiyorsanız, olay şu anda yaşanıyor sanki ve siz etrafta olan şeylere göre sonuçlar ya direktif dediğimiz şeyler yazıyorsunuz. Mesela bir savaştasınız, savaşın ortasındasınız ve size diyorlar ki şu kadar adam öldü, siz ona göre bir şey yazıyorsunuz. Yani kısaca böyle ilerliyor. Zaten biraz daha ilerlediğimizde anlattıklarımızı tam da anlarsınız ne olduğunu.
Ee, peki, e, aynı anda iki kabine birlikte işliyor. Hatta üç kabine olduğu da oluyor, e, konuya bağlı olarak. Bu eş zamanlı ilerleme nasıl oluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sanki iki farklı binadaymışsınız gibi düşünün. Gerçek hayatta. Ee, mesela Sezen'le ben farklı kabinelerdeyiz diyelim. Sezen başka binada, ben başka bir binadayım. Konu aynı konu, aynı komitedesiniz. Mesela savaşta genelde zaten J C C oluyor. Ee, örneğin benim gittiğim bir tane J C C Fransız devrimiydi. Orada hani devrimciler ve devrime karşı olan insanlar olarak iki ayrı kabine oluyor. Olay yine Fransız devrimi ve gelen update'ler genellikle herkese geliyor. Ve sadece karşı tarafın ne yaptığını bilmeden hareket ediyorsunuz. Ve savaş olursa zaten normal savaşıyorsunuz. Şu kadar asker, bu kadar silah falan. O tür ilerliyor. Bazı update'ler herkese geliyor. Bazıları sadece sizin kabineye geliyor tabii. Ve diğer tarafta ajanınız yoksa diğer tarafın ne yaptığını hiçbir şekilde bilmiyorsunuz zaten. Yani öyle diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Ee, o zaman biraz prosedürden de bahsedersen çok seviniriz.
J C C'nin şöyle söyleyeyim, kendi prosedürü var demeyeyim de daha çok Harvard'a benzeyen bir prosedür. Çünkü moderated caucus, semi-moderated, unmoderated dediğimiz bu tür caucus'lardan ilerliyor. Ama resolution yazmıyorsunuz ve şöyle oluyor, genelde moderated zaten kullanılmıyor da caucus'larla ilerliyor ama resolution diye bir şey yazmıyorsunuz. Yani kısmen kendi prosedürü var. Direktif dediğimiz şeyler yazıyorsunuz ve unmoderated de yazıyorsunuz. Ve direktifler tek bir tane de yazılmıyor. Mesela konferansın sonunda bir tane direktif yazmıyorsunuz. Ne zaman kriz gelirse ya da bazen gelmesine gerek bile kalmadan unmoderated alıp direktifinizi yazabilirsiniz. Yani çoğunlukla öyle.
Zaten direktifleri de e, daha sonra daha detaylandıracağız. Şimdi biraz genel ilerleyelim. O zaman e, Moderated Caucus genelde kullanılmıyor dedin. Semi-Moderated Caucus'lar sanırım e, yoğunluklu olarak J C C komitelerinde kullanılıyor. Biraz Semi-Moderated Caucus'ı anlatabilir misin?
E, Semi-moderated adının da belirttiği gibi ne moderated ne de unmoderated. Tam ortada bir şey. Çünkü şöyle, moderated'de placard kaldırmanız gerekiyor, sıra beklemeniz gerekiyor ama semi-moderated'de öyle bir şey yok. İstediğiniz zaman konuşabilirsiniz. Bazı insanları konuşurken bilebilirsiniz. Ama unmoderated'de olduğu gibi ayağa kalkamıyorsunuz. Yani oturmanız gerekiyor ama istediğiniz zaman konuşabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Sıra beklemenize gerek yok kısaca.
O zaman e, chair'ler semi-moderated'ı e, yönetmiyor mu? Daha çok delegeler kendi aralarında mı e, konuşuyorlar?
Aynen. Yani şöyle söyleyeyim, chair'ler moderated'da daha baskın, hani insanlara izin veriyorlar konuşmaları için ama e, semi-moderated'da unmoderated'da olduğu gibiler. Gerekirse araya gidiyorlar ama onun dışında delegeler kendi aralarında yönetiyor zaten.
Hı hı. Ee, bir de J C C komitelerinde masaya vurmak diye bir e, olay var. Delegelerden bununla ilgili çok soru geliyor. E, bu ne demek oluyor tam <laughs> olarak? Masaya vurduğun zaman ne anlama geliyor J C C komitesinde?
Şimdi mesela sen bir speech yaparken ben masaya böyle vuruyorsam ben seninle aynı fikirdeyim anlamına geliyor bu. Biri senin tarafından biri diyelim, senin bir şey söylüyor ve sen buna katılıyorsan masaya vurabilirsin belirtmek için yani. İlla yapılmasına gerek yok da biraz böyle havalı olduğu için insanlar tercih edebiliyor yapmayı.
<laughs>
<laughs>
J C C komitesine daha bir eğlence katıyor o zaman.
Evet.
Ee, o zaman tekrar biraz prosedüre dönecek olursak. G A ve G A benzeri komitelerde, e, Birleşmiş Milletler bazlı komiteler diyeyim ben bunlara, Resolution yazımı var. Thaiman prosedüründe önce, Harvard prosedüründe e, konferansın sonuna doğru. Peki J C C komitelerinde de resolution yazımı var mı?
Hayır. Çünkü şöyle, dediğim gibi bu komite kriz üstüne ilerliyor. Birleşmiş Milletler bazı komiteler for, e, mesela pardon <laughs> şey oluyor. Onlarda belirli bir konu var ve siz bu konu üstünde şu ana kadar yaşanmış şeylerden bahsediyorsunuz. Yeni gelişebilecek şeylerden de bahsedebilirsiniz. Ama sanki bir nevi zaman durmuş ve siz olca, olan ve olabilecek şeylerden bahsediyorsunuz. O yüzden resolution yazabilirsiniz. Ama Joint Crisis komitelerinde yani o anda bir sürü olan olaylar olduğu için, kriz geldiği için buna resolution yazmıyorsunuz. Şey gibi düşünün. Bir olay oluyor ve sizin o olaya şu anda bir şey yapmanız gerekiyor. Öyle olduğu için direktif dediğimiz şeyler yazıyorsunuz. Mesela diyelim biri bir yeri bombaladıysa buna göre bir direktif yazıyorsun. Bir şey oluyor, ona göre bir direktif yazıyorsun ama resolution yazmıyorsunuz. Öyle söyleyebilirim.
O zaman e, resolution yazımı yoksa tabii ki daha farklı dokümanlar yazılıyordur. Senin dediğin gibi e, direktifler. Bir de e, press release'ler var. Bize biraz press release ve directive'ler konusunda e, mesela türleri olabilir, neden yazılırlar, kim tarafından yazılırlar, bu konularla ilgili de bilgi alabilirsek çok seviniriz.
Söylerim tabii ki de. Ee, şöyle doküman olarak direktif yazılıyor zaten senin de söylediğin gibi. Ve genel olarak iki tür direktif var. Aksiyon direktifleri ve press release olarak ayırabiliriz. Daha bunun ilerleyen e, şeyleri de var da ilk böyle ayıralım. Press release dediğimiz şey sanki bir gazeteye ilan veriyormuşsunuz gibi düşünün ya da bir haber. İşte e, insanlara sesleniyorsunuz şöyle diye bir şeyden ne isterseniz yazabilirsiniz ama sanki bir gazete haberi gibi halka verilen mesajlar bunlar. Ve from yazmıyorsunuz. Zaten direktiflerin nasıl yazıldığına gelince de anlatırım. Direct to diyorsunuz. Related authorities kullanılıyor genelde her direktif için. Ve işte başlıyorsunuz mesela Dear people of the Republic of France diye. Oradan devam ediyorsunuz. Aksiyon direktifleri adının nasıl e, belirttiği gibi bir şey yapmak istediğinizde kullanıyorsunuz. Ve burada birkaç tip direktif var. Onları anlatacağım hızlı bir şekilde. E, personal directive dediğimiz bir şey var. Bunu tek başınıza yazıyorsunuz ve yapılan olayı tek başınıza yapıyorsunuz. Mesela ben bir yere bir e, araba göndermek istiyorsam personal directive olarak yazarım bunu. Çünkü ben bunu kendi başıma yapıyorum. Sonra joint directive var. Bu da birden fazla kişi beraber yazıyor. Tüm kabine veya komite değil. Ama iki üç kişi bunu beraber yazıyor ve beraber bir şey yapıyorlarsa direktifte buna joint directive diyoruz. Ondan sonra cabinet directive var ve Joint Crisis Committee'de kabineler olduğu için bu kullanılıyor committee directive'den ziyade. İsminde söylediği gibi tüm kabine olarak yazıyorsunuz bunu. Mesela savaş ilan edeceksiniz, tüm kabine olarak ilan edersiniz.
Ve en son Committee Directive dediğimiz bir şey var. Bunu da tüm komite beraber yazıyorsunuz. İki kabine beraber. Aralarındaki fark o yani. Biraz karıştırıyor bazı insanlar ama Cabinet Directive bir kabine yazıyor, Committee Directive tüm komite yazıyor. Ve onun dışında iki üç tane farklı direktif var. Mesela Top Secret dediğimiz bir şey var. Bu da bunu yazdığınızda bunu sadece siz ve gönderdiğiniz krizci görüyor diyelim. Yani başka kimse bunu görmüyor. Ajan göndermek isterken bunu yapabilirsiniz. Daha gizli bir şey yapıyorsanız yapabilirsiniz. Ve onun dışında Assassination Directive diye bir şey var ve bunlar bir, yani bayağı eğlenceliler. Çünkü başka bir delegeyi öldürebilirsiniz mesela karakterini. Ama bu da biraz detay gerektiriyor. O yüzden bunu yazarken detaya önem vermeniz gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün. Direktifiniz ne kadar detaylıysa geçme ihtimali o kadar yüksek olur. Eğer az detaylı bir direktifiniz varsa buradan bir sürü şey çıkartabilirler. Mesela bunu yazmadın, atıyorum birini bir yere gönderiyorsun, nasıl döneceğini yazmadın, o yüzden yakalandı. Yani eğer direktifinizde detay azsa o direktifin yanlış gitmesi ya da bir olayların yanlış gitmesi ve sizin suçlu çıkmanız daha yüksek bir ihtimal yaratıyor.
Teşekkür ederiz. Ee, peki şimdi kriz ekibinden bahsettik. Directive'ler kriz ekibine gidiyor. Ee, kriz ekibinin J C C'deki rolü ve e, ekibi kimin yönettiğiyle ilgili de biraz e, bilgi alabilir miyiz?
Söyleyeyim. Şimdi ekibi yöneten kişi bizim Head of Crisis dediğimiz kişi zaten. Tüm ekibi yönetiyor. İnsanlar ne yapıyor ona bakıyor, bu kriz ekibi nasıl işliyor, yardım gerekiyor mu falan. Ve bir kabineye bakan kriz ekibi burada, buradaki krizleri ve update'leri yazıyor. Mesela şey diyorlar, atıyorum, şurada bir olay gerçekleşti, burada bu oldu. Sanki dışarıda olan krizleri size haber olarak onlar getiriyor ve yazdığınız direktifleri de onlar bakıyor. Her ne kadar direktif yazarken to the crisis team demesek bile onlar görüyor bunu. Çünkü şey gibi düşünün. Gerçek hayatta bir savaştaysanız kriz ekibi diye bir şey yok. Related authorities diyorsunuz. Onlar zaten direkt kriz ekibine gidiyor. Ama onun dışında yazdığınız direktifleri dediğim gibi onlar kontrol ediyor, geçiriyor ya da reddediyor, direktife bağlı.
Gerçekten çok çok eğlenceli <laughs> duruyor. Yani ben J C C komitesi denemedim ama Zeynep bana her anlattığında ben gerçekten bir J C C denemek istiyorum. Daha çok U N bazlı komiteleri tercih eden birisiyim. Ama e, bir gün gerçekten J C C denemeyi çok istiyorum. E, prosedürden devam edecek olursak, herhangi bir e, olay için oylama yapılıyor mu? Yani mesela resolution yok. Mantıken bunun üzerine bir oylama yapamayız. Fakat J C C komitesinde farklı bir şey için oylama yapıyor mu delegeler?
Ya genel olarak Harvard'da da olduğu gibi bir motion verildiğinde second ya da objection istiyor chair'ler. Ama onun dışında bir oylama yapılmıyor. Direktifleri sadece ya sadece demeyeyim de ilk önce chair'ler kontrol ediyor. Bir bakıyorlar düzenlenmesi gerekiyor mu diye. Eğer sıkıntı yoksa kriz ekibine yollanıyor ve bir tek kriz ekibi onaylıyor ya da reddediyor. Yani delegelerin onayına ihtiyacınız yok. Eğer kabine veya komite direktifi yazmıyorsanız tabii.
Ee, biraz artık sonlara gelecek olursak, J C C komitelerinde genel olarak zaten e, konu savaş bazlı oluyor. Senin de dediğin gibi mesela Fransız Devrimi veya e, Kore Savaşı gibi. E, bunların sonuçlanması nasıl oluyor peki?
Şöyle söyleyeyim. Genelde en son büyük bir savaş oluyor. Çünkü iki üç gün sürdüğü için bu savaşa doğru giden olaylardan başlanıyor. Hani bunu erteleyebilir misin falan diye. Ve en sonunda büyük bir savaş çıkıyor. Şu ana kadar gittiklerimde en azından. Ve orada işte adam gönderiyorsunuz, silahlardır falan filan. Gerçekten savaştaymışsınız, savaştaymışsınız gibi tüm şeyleri yazıyorsunuz. Bu kadar insan göndereceğiz, böyle yapacağız, şuradan işte atak yapacağız, buradan böyle yapacağız, burada saklanacağız falan diye. Ve en sonunda kriz ekibi genelde şey yapıyor, böyle bir on dakika falan direktif yazmayı bırakın diyorlar. Öyle olduğunda direktiflere bakıyorlar ve karar veriyorlar. Mesela hangi taraf daha iyi bir direktif yazmış, hangi taraf savaşa daha iyi gelmiş. Ve en sonunda bir son bir update geliyor. İşte savaşın sonucu diye atıyorum. Orada diyorlar ki şöyle şöyle oldu, bu öldü, şu öldü. Atıyorum Kore Savaşı dedin. Öyle bir şey olursa kim nereyi ele geçirdi falan. O tür şeylerle son bir update geliyor ve orada bitiyor zaten komite.
E, daha çok yeni bir soru olacak. Biraz daha prosedürden farklı bir soru. E, J C C komiteleri daha çok e, deneyimli delegelere önerilen komitelerdir. Ama mesela e, daha az deneyimli, bir iki deneyimli M U N, M U N'er'ler de mesela J C C komitesini tercih edebilirler mi?
Tabii ki edebilirler. Ee, şöyle söyleyeyim, bir örnek verecek olursak. Biz bir konferans düzenledik, sen biliyorsun bunu. Ve o konferansta biz de kendi kriz komitelerimize bir, iki deneyimli, bir deneyimli insanlar koyduk. Çünkü şöyle bir şey var. Tabii ki de deneyim önemli ama deneyimden çok ne kadar istekli olduğu önemli. Çünkü istekli olursan prosedürü öğrenirsin. Hani bir şeyler, videolar izlersin, bir yerde okursun, onu yaparsın.
O yüzden eğer çok istiyorlarsa verdik. Ve deneyimler insanlar şu yüzden seçiliyor. Kriz komitelerinde biraz hızlı davranman gerekiyor. Hani fazla konuşabilmen gerekiyor ya da konuşurken rahat olman gerekiyor. Bir update geldiğinde hızlı bir şekilde bir şey düşünüp direktif yazman gerekiyor. Ve onun dışında biraz daha deneyimli olunca işlerin nasıl yürüdüğünü daha çok bildiğin için deneyimli insanlar öneriliyor kriz komiteleri. Ama tabii ki de eğer ilk defanız, ikinci defanızsa da gidebilirsiniz yani. Eğer sekreteriye alırsa sizi alırlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama imkanı var mı? Var.
Bence de kesinlikle e, katılımcıların isteği çok daha önemli. Yani deneyimli olup da G A komitesini e, J C C'ye tercih eden de birçok insan var. Veya e, G A komitelerinde dünya sorunlarındansa biraz daha J C C'de e, mesela tarihi veya fütüristik olaylara ilgi duyup, duyan insanlar da deneyimsiz olmalarına rağmen çok başarılı olabiliyorlar. E, o zaman son bir soru. E, sen de bir e, Secretary General olduğun için konferansında J C C, F C C veya e, H C C komiteleri bulundurmak isteyen organizasyon ekiplerine nasıl bir tavsiye verirsin?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bence o komitelerde en önemli insanlar kriz ekibi. İyi bir kriz ekibiniz varsa sayısı az bile olsa ilerleyebilir bu komite. Şöyle olmaları lazım. Delegeler deneyimli olabilir, deneyimsiz olabilir, kriz, ya, direktif vermeyebilirler. O yüzden bu tür şeylere hazır olmaları lazım tabii ki de herkesin. Mesela delegeler eğer sıkılırsa diyelim nasıl bir şey yapabilirsiniz? Fun bir kriz verebilirsiniz atıyorum. Ve biraz daha olayı aklınızda ayarlarsanız, fütüristik için diyorum, historical komiteler biraz daha direktiflere göre ilerliyor. Ama yine de aklınızda genel bir çizelge olursa şöyle bir şey yapabiliriz, böyle bir şey yapabiliriz, şöyle bitebilir diye sizin için daha rahat olur. Çünkü aynen ya ben de biraz kriz e, C T M olmak zorunda kaldım açıkçası bizim bir konferansta. Böyle olunca direktif okuyayım derken aklınıza yeni fikirler gelmeyebilir. O yüzden söyleyeceğim şey sekreterya için aldığınız krizciler kesinlikle güvendiğiniz insanlar olmalı veya bunu yapabilir dediğiniz insanlar olmalı. Komite kendi de ilerleyebilir zaten.
Zeynep, çok teşekkür ederiz. Ee, bence çok yararlı bir video oldu. Umarım izleyicilerimiz için de aynı şekildedir. Ee, seninle çalışmak benim için çok büyük bir keyifti. Aynı zamanda gerçekten verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Ee, umarım izleyicilerimiz için, için de çok yararlı bir video olmuştur. Teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Kendinize
Sen de.